Ortalık sakin görünüyor.
En iyisi gidip bizzat müşahede etmek.
Dur oğlum hemen değil. Bir Ayşegül'le konuşalım la. Ayşegül biz mekanın önündeyiz. Başlıyoruz.
Tamamdır Sebo, başlayın. Biz de birazdan giriyoruz.
Anlaşıldı. Allah yardımcınız olsun. Tamamdır ağalar. Gazamız mübarek olsun.
İnşallah şehitlerin intikamını almak bana nasip olur.
İnşallah, inşallah.
Hadi girelim o zaman.
Bir gün kafamız yine güzel baba. Ama o zamanlar daha yaş genç. yirmi yokuzdur yani. Değil mi lan?
Evet.
O yaşlarda falanız yani baba. Ondan sonra bu dedi ki araba patlatalım. O zamanlar tabii küçük işler. Pek ilgilenmiyoruz biz bu işlerle ama hani bir yerden gelmiş biz de yolumuzu bulalım diye girdik işin içine.
Ben geliyorum.
Yok yok Melim gel gel bak dinle acayip komik gel. <laughs> Ha nerede kalmıştım? Bizimki geçti arabanın karşısına. Elinde bir...
İnşallah içeride değilsindir Cansu. İnşallah.
Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz. Sessiz bir şekilde dışarı çıkıyoruz, tamam mı?
Hadi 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 boşalt hadi.
Herkes nerede?
Operasyona gittiler.
Ne operasyonu? Benim haberim niye yok?
Neşet denen adamı almaya gittiler.
Ne? Ne zaman? Kime sordular?
Ben sizin haberiniz vardır sanıyordum.
Delirdi mi bunlar ya? Alo, Ayşegül.
Buyurun başkanım.
Neşet'i almaya mı gittiniz?
Evet.
Ayşegül sen delirdin mi? Kime sordun?
Sizi aradım ama ulaşamadım.
Toplantıdaydım. Bak Ayşegül, operasyonu hemen iptal ediyorsun. Yoksa hepinizi yakarım.
Niye? Bu adam karakolu bastırdı. Kaç tane şehit verdik biz?
Başkanım, ben Akif. Operasyonu biz istedik. O şerefsizi ölü ya da diri. Nasıl olursa alacağız. Sonu da ne olursa olsun.
Allah kahretsin! Ya bana niye haber vermiyorsunuz? Ha? Niye kafanıza göre iş yapıyorsunuz?
Ben sizin haberiniz vardır sanıyordum.
Defol git buradan. Defol!
Ya benim kayıtları bulurlarsa? İşte o zaman biterim ben. Allah kahretsin.
Allah kahretsin!
Hop dur kımıldama polis!
Baskın var polis! Yardıma gelin! Baskın var!
Polis mi?
Polis!
Ne oluyor be? Ne polisi? Allah kahretsin. Nereden çıktı bunlar? Hemen gidin. Aşağı inin. Sakın sokmayın onları buraya. Allah kahretsin.
Dikkat edin, çoğaldı adamlar.
Geldiler bile. İçerideler. Silah seslerini duymuyor musun? Evraklar mı? Çıkardım bile. Ne var ne yok çıkardım. Hepsini yakacağım.
Meral abla, adamlar geliyor.
Hadi be.
Durduramıyorum.
Allah kahretsin. Vakit kalmadı. Vakit kalmadı.
Hey sen dur! Aa, aa! Kaçıyor. Biri kaçıyor. Gelin çabuk buraya.
Abi bu koku ne?
Evrakları yakıyor olmasınlar. Yürü! Koş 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 koş!
Cansu gözünü seveyim içeride olma. Gözünü seveyim.
Söndür şunu, söndür!
Ne oldu?
Belgeleri yakıyor namussuzlar. Söndür söndür söndür, yetişin!
Burada hala sağlam belgeler var.
Biraz daha erken geleydik keşke ya.
Bilgisayarı kurtarsak yeter. İnşallah hard diske bir şey olmamıştır. Ne var ne yok doldurun çuvalları arkadaşlar.